Merhaba.
¿Qué piensas del partido, amigo?
<clears throat> Ah, bueno, la verdad que muy, muy contento. El Mónaco es un grandísimo equipo. Venía con una dinámica muy buena, no solo en la Europa League, también en la Liga Francesa, que es una liga muy competitiva y con grandísimos jugadores. Pero bueno, la verdad que creo que hemos hecho un grandísimo partido a todos los niveles, con balón, sin balón, y creo que podemos estar orgullosos porque además veníamos de donde veníamos y creo que hemos hecho un gran trabajo.
Çok ama çok mutluyuz bugün. Böyle maçlar kolay olacak maçlar değil ve Monaco'ya karşı oynadığınız maçta da rakibinizin ne kadar önemli bir takım olduğunu, Fransa Ligi'nde ne kadar iyi bir form durumunda olduğunu ve Avrupa Ligi'nde ne kadar iyi gittiğini biliyorsunuz. Ne kadar büyük oyuncuları da olduğunu biliyorsunuz ama bu takıma karşı sahaya çıkıp böylesine bir galibiyet almak bizim için de çok mutlu edici bir durum ve hepimizin gurur duyması gereken bir durum. Çünkü sahaya çıktığımızda hem toplu hem de topsuz olarak neler yaptığımızı, neler yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorduk ve çok iyi işler çıkardık diye düşünüyorum. Gerçekten ligdeki durumumuzu da düşündüğümüzde bizim için çok önemli özgüven kazandıracak bir maç oldu.
Peki bundan sonraki UEFA Avrupa Ligi gruptaki şansını nasıl değerlendiriyorsun?
¿Y qué piensas ahora de Trabzonspor en la Liga de Europa? ¿Qué podemos hacer?
Lo mismo que hasta ahora, ir partido a partido, creo que es la manera, centrarnos en el presente, en el partido que viene y dar paso a paso, porque creo que concentrados y paso a paso podemos hacer grandes cosas.
Ben maç maç bakmamız gerektiğini düşünüyorum ve doğru yolunda bu olduğunu düşünüyorum açıkçası. En önemli maçınız hep sonraki maçınızdır. Ama biz böyle baktığımızda ve iyi sonuçlar aldığımızda çok önemli işler çıkarabileceğiz diye düşünüyorum.
Son olarak Beşiktaş maçında değerlendirirse yani.
¿Y qué piensas del partido contra Beşiktaş? La última pregunta.
Sí, la verdad que va a ser un partido muy, muy disputado. Ahora tenemos que recuperar, tenemos que descansar para estar lo mejor posible el domingo y tenemos de nuevo otra oportunidad para poder seguir ahí arriba, que es donde queremos estar y vamos a ir a por todas también para poder intentar ganar el partido.
Tabii ki çok zor bir maç olacak bizim adımıza da rakibimizin adına da kolay olmayacak iki takım adına da. Çok fazla vaktimiz yok açıkçası. Bugün hemen dinleneceğiz, dinlenmeye başlayacağız, kendimizi toparlayacağız ve Beşiktaş maçına hazırlanacağız. Bizim için de yine büyük bir fırsat çünkü Beşiktaş maçını kazandığımızda da yine büyük bir adım atmış olacağız ve olmak istediğimiz yere daha da yakınlaşmış olacağız. Gracias.
Y me gustaría hacer una mención especial para de hoy por la afición que ha estado de 10.
Creo que tenemos un potencial muy grande con ellos. Desde el principio han estado con nosotros. Está claro que incluso cuando no salían las cosas los primeros minutos, con la parada de Uğurcan, la han animado también a todos los jugadores. Y cuando nos dan esa buena energía lo notamos, lo sentimos y entre todos creo que el partido lo hemos ganado también con ellos. Gracias a ellos también y de qué manera tan buena, ¿no? Y la verdad que muy agradecido y ojalá pues sigamos así durante todo este proceso que no es fácil y que vamos a darlo todo igual que con ellos y todos juntos.
Ve son olarak da taraftarlarımıza bir mesaj etmek istiyorum açıkçası. Onlarla birlikte çok büyük potansiyelimiz var. Onlar bize destek verdiklerinde, bütün takım arkadaşlarıma, bugün Uğurcan ya da bütün takım arkadaşlarımıza o desteği hissettiklerinde saha içerisinde biz de bu pozitif enerjiyi hissediyoruz. Onlarla birlikte başarabileceğimiz çok şey var. Çünkü bazen işte istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. O anlarda da hep desteğe ihtiyacımız var ve birlikte çok büyük şeyler başarabileceğimize inanıyorum ben.
Ercan, şunu da soracağım. Tabii sezon 9 hafta geride kaldı ligde ama bambaşka bir Trabzonspor izletti bugün Trabzonspor. Kasımpaşa maçından sonraki değişimi nasıl değerlendiriyorsun?
Entonces ahora ya pasaron 9 jornadas en la liga, todo jugaron en la Europa también, pero se ve un cambio grande en el equipo después de ese partido contra Kasımpaşa. ¿Qué cambio en el equipo? Y hoy vimos un fútbol tan diferente.
Bueno, es verdad que también el hecho de poder meternos por delante del marcador también ayuda a que las cosas sigan siendo positivas, pero sobre todo creo que podemos tener días mejores, días peores, pero en líneas generales creo que estamos mejorando día tras día. A lo mejor el resultado no es el que queremos, pero seguimos mejorando, entrenamos, vemos vídeos, hacemos caso al entrenador y estamos creciendo como equipo y creo que eso es muy importante, tanto en la derrota como en la victoria y sobre todo también con la energía que hemos entrado hoy, con la energía que nos han dado los aficionados. Eso hace que vayamos todos a una y de verdad que me siento orgulloso y creo que hay un potencial muy grande con la afición y con todos los jugadores que tenemos, porque creo que tenemos muy, muy, muy buenos jugadores y que poco a poco nos estamos conociendo aún más y vamos a ir a por todas.
Aslında bazen maça başladığınızda skorda öne geçebilmek, o skor tabelasında bir adım öne geçebilmek çok şey değiştirebiliyor. Bugün maça çok iyi başladık. Çünkü bütün takım arkadaşlarımızla birlikte hafta boyunca zaten çalışmıştık. Her zaman hocamızı dinliyoruz, analiz yapıyoruz. Tabii ki işlerin daha iyi gidebilmesi adına çalışmalar yürütüyoruz. Ama bazen iyi günleriniz olabiliyor, bazen kötü günlerde yaşayabiliyorsunuz. Bazen çok beklemediğiniz mağlubiyetler alabiliyorsunuz ya da istemediğiniz puan kayıpları yaşayabiliyorsunuz. Ama bugünlerde bile, bu zor günlerde dahi en önemli olan şey öğrenebilmek ve daha da büyüyebilmek. Çünkü bu takım daha önce de bahsettiğim gibi taraftarıyla ve sahip olduğu çok kaliteli, yetenekli büyük oyuncularıyla birlikte çok önemli bir potansiyele sahip bir takım. Bu potansiyelin ortaya çıkabilmesi adına da oyuncuların her maç birbirini daha iyi tanıyabilmesi. Çünkü yeni gelen çok arkadaşımız var ve birbirinize katılımlarınız çok kolay olmuyor. Birbirinizi tanımanız zaman alabiliyor bazı durumlarda ve kötü giden durumlarda da dahi demin de bahsettiğim gibi taraftarımızın desteğine ihtiyacımız var ama onlarla birlikte çok büyük potansiyelimiz olduğumuzu da söylemem gerekiyor. Gracias.
Teşekkürler. Bye.